YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Arzu.
Arkadaşlar Arzu bizim kardeş kanallarımızdan, Listelist'in editörlerinden. Hoş geldin Arzu.
Hoş bulduk.
Arzu ile beraber bugün sizlere arkadaşlarınıza yapabileceğiniz ve onları sinirden küplere bindirebileceğiniz üç tane şaka göstereceğiz arkadaşlar. Birinci şakamız için gerekli malzeme bu plastik kelepçelerden arkadaşlar. Bunu inşaat malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mutfağa gidiyorsunuz. Ondan sonra yapacağınız şey mutfaktaki ne kadar tabak, çanak, çatal, bıçak ne varsa ne bulursanız artık ortalıkta ne buluyorsanız, hatta ben bu pirili falan da koyacağım oraya. Bunu böyle buraya koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Şimdi bu süngeri de koyuyorum. Burada ne bulursanız artık arkadaşlar. Hani aklınıza ne esiyorsa bunları böyle koyuyorsunuz. Bakın buradan görünüyor. Güzel güzel. Hani alabilme ihtimali çok yüksek ama asla alamayacak. Bu kadar da sinir bozucu bir. Evet, bunlardan böyle bir sürü bir sürü buraya takıyoruz. Arkadaşınız burada çatalları bıçakları görüyor ama alamıyor. Oldukça sinir bozucu bir durum. Mesela senin evinde olsa ne düşünürsün? Ben gelip senin evinde böyle yapsam.
Açmaya çalışıyorum. Ve açamıyorum.
Evet, bu kelepçeler açılmıyor arkadaşlar. Terse doğru açılmıyor. Bunları ancak böyle yan keskiyle falan kesmek lazım. En azından o süreç içerisinde bol bol sinir edersiniz. Sizin de artık başınıza ne gelir bilmiyorum. Sıradaki şakamız arkadaşlar, arabası olan arkadaşlarınıza yapabileceğiniz bir şaka. Bir parça beyaz kağıdı kesip alıyorsunuz. Plaka boyutunda olabilir, plakadan biraz büyük olabilir ve üzerine istediğiniz herhangi bir şeyi yazıp plakaya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ne yazalım Arzu?
Kornaya basmayan eşektir yazalım.
Kornaya basmayan eşektir. Hemen yazalım o zaman. Ben de bu arada bantı hazırlayayım. Hop. Şöyle bir tane şuradan şöyle yapıştıralım. Şöyle yandan. Bir tane öbür yandan. Bir de aşağıdan yapıştırdık mı? Evet, kornaya basmayan eşektir. Biliyorsunuz insanlar arabalarına binerken arka plakaya, özellikle arka plakaya pek dikkat etmezler. O yüzden biz de arkaya yapıştırdık ki arkasından giden insan sürekli kornaya bassın, o da sinirden çıldırsın. Sıradaki şakamızsa bence en pisliği arkadaşlar. Arkadaşınız buna gerçekten çok sinir olacak. Bu ne yapıyoruz bu şakada?
Ayakkabı içinde yumurta patlatmaca.
Evet arkadaşlar, arkadaşınızın ayakkabısının tekini alıyorsunuz ve yumurtayı içine atıyorsunuz. Fakat atmadan önce şöyle Ufak çatlatıyorsunuz arkadaşlar yumurtayı ve içine atıyorsunuz. Ben şimdi bir canlandırma yapacağım. Şöyle şunu bir tutar mıyız?
Peki.
Çünkü bu ayakkabının içine ayağımı sokmak istemiyorum. Sadece canlandırma olması için eldiveni giyip bu ayakkabıyı ayağıma sokarmış gibi şöyle sokacağım. Evet, şöyle güzelce de ayağı çekerken iyice yaydırdığı için evet, bu ayakkabı artık çamaşır makinesinde yıkanana kadar bir daha kullanılamaz hale geldi. Oldukça güzel bir görüntüsü var. Arkadaşınız gerçekten size hayır dua edebilir yani. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, Arzu bizim kardeş kanallarımızdan, Listelist'in editörlerinden. Listelist'in linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca burada çıkan bir video var, ona da ulaşabilirsiniz. O video hangisi?
Yedi adımda platonik aşkların yanlış anlama kapasiteleri.
Çok eğlenceli bir video, buradan ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.